İnşallah kankam. Efendim? Bir dakika canım. Sen bana mı dedin o lafları?
Kısmetse Olur'un eski yarışmacısı Melis Buse Betkayan, canlı yayında saldırıya uğradı. Kısmetse Olur programıyla adını duyuran Melis Buse Betkayan, TikTok canlı yayını esnasında 3 kadının saldırısına uğradı. Olayı sosyal medya hesabından paylaşan Betkayan, yasal yollara başvurduğunu dile getirdi. Kısmetse Olur yarışmasından adını duyuran ve sonrasında paylaşımlarıyla konuşulmaya devam eden Melis Buse Betkayan, gittiği mekanda TikTok canlı yayını yaparken 3 kadının şiddetine maruz kaldı. Yaşadıklarını sosyal medya hesabından yayınlayan Betkayan, yasal yollara başvurduğunu söyledi. Instagram hesabından yaptığı paylaşımda darp edildiği söyleyen Betkayan, canlı yayın yaparken 3 kadın gelip beni darp edip videoya çektiler. Sizi ve sizi azmettiren kişiyle mahkemede hesaplaşacağız. Sırf tanınmak prim uğruna sen kimsin beni döveceksin. Primciler, dedi. Darp olayının ardından rapor alarak şikayetçi olduğunu söyleyen Melis Buse Betkayan, yeni açıklamasında da şu ifadeleri kullandı: Merhaba sanal ailem, dün 19.59'da oturduğum sitede bulunan ocak başında kız arkadaşımla oturuyordum, bir yandan da TikTok'ta canlı yayındaydım. Y, Y, arkamdan gelip saldırıp beni ağır bir şekilde darp etti. Gördüğümüz 3 kadındı, sarışın bir kadın da dayak anlarımı kayıt aldı. 100. A, adındaki diğer kadın da onları bekliyordu ve beraber siteden kaçtılar. Azmettiren de R, B, bütün kamera kayıtları dün gece siteden almış. Ben dün darp raporum ile beraber suç duyurusunda bulundum, hukuki süreç başladı. Y, Y ve R, B, beraber yayın açıp bunun tekrarının olacağım söyleyerek gözdağı verdiler, hala hazırda benimle uğraşmaya devam ediyorlar. Ben önce Yüce Rabbime sonra da devletime sığındım, hala ağrılarım var ama ben güçlü bir kadınım, bunlarda atlatacağım.